Benim nefsim dünyevi bir arzuya yöneldiği vakit, dünyadan bir şey istediği vakit ben onu ikaz ederim. Derim ki bak, yaşı senden çok daha genç olduğu halde kabre girenler var. Her insan ölecek yaştadır. Aman ayağını denk al, bunlara talip olma. Bir de böyle bir azığım var deyince kabile reisi bakmış İbrahim Ethem Hazretlerine, demiş ki ey muhteşem pir diyor, desene ben yanılmışım. Meğer senin bineğin varmış da asıl yaya olan benmişim.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta erenlere gönül verenleri sevenler. Hiç olmazsa onlara laf ettirmeyenler ve dahi bu haftaya münhasır olmak üzere Türkiye'yi canından daha çok sevebilenler. İnsanın canından daha çok sevdiği bir şey yoksa canının da pek bir kıymeti yoktur derler. Onun için candan aziz bileceği bir şey lazım. Bu da hele ki şöyle alengirli bir zamanda Türkiye olmayacaksa ne olacak? Yeryüzünde 200 küsur ülke var. Bu ülkelerin her biri bir ülkedir. Herkes kendi ülkesini sever, kıymetlidir, kabul ama Türkiye bunların dışında başka bir manayı da ihtiva eder. Bunu ancak bilenler bilir. Süleyman Çobanoğlu'na selam olsun. Türkiye ağır yüktür, bilmeyen ne bilesi diyor bir şiirinde. Çok güzeldir. O şiire bak, hatta bir gün belki beraber okuruz. Türkiye ağır yüktür, kalbi çatırdatır. Bir başka yerde Türkiye ağır yüktür, bilmeyen ne bilesi. Ebu Bekir Kurban'a da selam olsun. Türkiye sevgisi imandandır diyordu. Çünkü Türkiye canına yandığımın memleketi ne 780 bin kilometre kareden ibarettir, ne 85 milyon insandan ibarettir, ne 100 yıllık taze bir fidandır. Bütün bunların ötesinde ve üstünde bir manadır, bir fikirdir, bir umuttur, bir duadır, başka bir şeydir bu Türkiye. Büyük bir seçimi geride bıraktı. Hayırlı olsun. Şimdi bir ikinci tur seçim var. Cenab-ı Hak orada da hayır olanı versin inşallah. Fakat şöyle bir dönüp baktığınızda da herhangi bir ülke vatandaşının belki 100-150 senede yaşayamayacağı şeyi Türkiye'de şu anda 20'li yaşlarda olan bir genç geride kalan 12-13 senede yaşadı ve gördü. 17-25 aralığını da gördü, MİT meselesini de gördü, Gezi'yi de gördü, 15 Temmuz'u da gördü, orman yangınını da gördü, sel afetini de gördü, depremini de gördü, seçimini de gördü, Allah gördü. Böyle bir imtihanlar ülkesi.
Böylesi zamanlarda insan bir şeye tutunmak istiyor. Yani pek çoğunuz benim gibisiniz tahmin ediyorum. Bir ne olacak, ya ne oldu, İnşallah bundan sonrası güzel olur, eyvah ülke. Böyle bir gündemimiz Türkiye. Mesela bir Amerikalının Amerika diye bir gündemi çok fazla yoktur. Bir Almanın Almanya diye bir gündemi, bir Fransızın Fransa diye pek kendine bakar. Kendi rahatına bakar, kendi huzuruna bakar, kendisini daha çok kazanmasına bakar. Bunlara ama biz Türkiye'yi hakikaten ağır bir yük bilmişiz. Türkiye'yi sevmeyi imandan bir cüz bilmişiz. Türkiye'ye ayrı bir mana ifade etmişiz ki Türkiye bizi geriyor. Türkiye'nin başına ne gelecek olsa sanki kendi başımıza gelen bir şeymişçesine, hamdolsun ki bu böyle, şikayet için söylemiyorum. Endişe ediyoruz, umutlanıyoruz, gündemimiz oluyor, kalbimizi meşgul ediyor filan. Hepiniz böylesiniz. Böyle zamanlarda insan tutunacak bir şey arıyor. Nedir? Bir İbrahim Ethem azığı, Kuddise sırruh. Bir İbrahim Ethem bineği arıyor. Azık ve binek deyince hani pek çoğumuzun aklına yiyecek ve ne bileyim araba gelir. Binek mühimdir. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya saadeti üçtür buyurmuş. Geniş ev, saliha kadın, iyi binek. Binek mühimdir. Bu hadis-i şerifin ifade ettiği şeyin sadece bundan ibaret olmadığını da bir başka biri bir günde etraflı bir şekilde konuşuruz. Ama o büyük velinin, Belh şehrinin padişahı olan Gönüller Sultanı İbrahim Ethem Kuddise Sırruh'un bir hac yolculuğu sırasında karşılaştığı kabile reisiyle arasında geçen konuşmada ifade ettiği dört şey var. Azık ve binek manasına. Böylesi zamanlarda insan işte o azığa ihtiyaç hissediyor. İşte o bineğe muhtaç olduğunu fark ediyor. Deyin ki onlar ne? Ben de size anlatayım ve belki de tarihin en kısa biri bir gününü bu suretle sizinle paylaşmış olayım. İbrahim Ethem Hazretleri hacca gidecek, yola çıkmış, tek başına yaya ilerlerken bir kabile reisiyle karşılaşıyor. Adam böyle cins bir deveye kurulmuş, yanında adamları var. İbrahim Ethem Hazretlerini de tanımıyor. Zaten Hazret pek tanınmayı da sevmezmiş. Kendisine bir sormuşlar da hayatındaki en mesut gün ne idi diye. Ona cevaben anlattığı üç mesele var. Bunu da başka bir programda uzun uzun anlatırız belki ama bir tanesini arz edeyim. Bir başka hac yolculuğunda Mekke'nin girişinde karşılamış oranın eşrafı Yahu İbrahim Ethem sizinle berabermiş, doğru mu diyorlar. Onlar da diyor ki ya bir İbrahim Ethem var ama aradığınız o mudur bilmiyoruz. Bizim develerimizin çobanlığını yapıyor gelirken bizimle karıştı. Gelip diyorlar ki sen falan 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 kişi misin? Yok diyor ben o değilim. Ben burada bir garip deve çobanıyım. Ya evliya, büyük alim, Allah dostu, eski Belh şehrinin padişahı filan. Yok demiş ben o değilim. Sen peki onu bilir misin? Ne demiş evliya filan diyorsun. Neresi evliya onun demiş. O bırak demiş, akıllı bir adam olsa saltanatı bırakır, velayet peşinde mi koşardı filan deyince mübareğe laf ediyor diye onu dövmüşler orada. Sesini de çıkartmamış. Onlar gittikten sonra nefsine dönüp diyor ki bak sen işte buna layıksın. Sen işte buna layıksın. O an çünkü nefsi diyor ki söyle de ki İbrahim Ethem benim. Dese hürmet edecekler, baş tacı edecekler, alacaklar filan. Nefs onu istiyor. Söyle diyor, söyle İbrahim Ethem benim de. O da diyor ki ne alakası falan diyor. Dayak yiyor, diyor ki bak sen bu dayağı hak ettin. Böyle bir zat. Tanınmayı da çok sevmiyor. O kabile reisi yanında adamları filan yayan yapıldak onu da yolda görünce şaşırıyor. O da kendini tanıtmak istemiyor. Onlar da öyle birisi olacağını tahmin etmiyorlar. Soruyor kabile reisi. Ey ihtiyar nereye gidiyorsun diyor. Hacca gidiyorum demiş. Allah nasip ederse. Adam şaşırmış demiş ki ne azığın var ne bineğin var. Sen bu halinle nasıl hacca gidebilirsin? Yaşlı bir adamsın. Mübarek diyor ki benim azıklarım da var, bineklerim de var ama sen onları görmezsin. Nasıl oluyor işte diyor. Hem azığın var, bineğin var hem ben görmüyorum. Deli misin, divane misin demiş yani. Nasıl oluyor? Var ama sen görmezsin deyince açıkla da ben de bileyim diyor. Neymiş diyor. Adamlarına da böyle bakarak gülerek yani nereden bunun azığı bineği olacak? Ve açıkla bakalım biz de bilelim deyince İbrahim Ethem Hazretleri diyor ki benim sabır isminde bir bineğim vardır. Başıma bir bela geldiğinde yola onunla devam ederim. Şimdi ayet-i cellelerde ifade edilir. Allah sabredenleri sever. Sabrın kıymetli bir şey olduğunu biliriz. Sabrı birbirimize telkin ederiz. Ama sabrı binek haline getirebilmek, bak işte o Evliyaullah'ın kârıdır. Bizim de onları sevenler olmaya çalışanlardan olmak itibariyle sahip olmamız gereken bir şeydir. Hani sabır sadece bir başkasına telkin edilecek şey değil. Başa geldiğinde eyvallah denilebilecek bir şey. Üstelik sabır sadece bela ve musibete olmazmış biliyorsunuz. Sabır deyince bizim aklımıza o gelir. İnsan başına bir şey gelecek de ona sabredecek. O değil. Başka. Mesela insan ibadete sabredermiş. Kolay bir şey mi öyle günde 5 vakit namazı kılacaksın, Ramazan'da orucu tutacaksın, zekatı vereceksin filan. Allah için koşturacaksın.
Bunları yapmak için bir sabır gerekir. İbadete sabır, günaha da sabır olurmuş. Yaşadığımız çağda böyle her bir şey bizi günaha davet ederken, hayır Rabbim bana onları haram etti, yasakladı, ben onlardan uzak duracağım gayreti, bak bu da bir sabrı icap ettirir. Ya da yine yaşadığımız çağ ve içinden geçtiğimiz süreç ve bulunduğumuz ülke itibariyle söyleyecek olursak, depremzedelere gönderdiği 3 kuruş yardımı deprem bölgesinden iktidar partisine oy çıktı diye haram edeceğini ifade eden namussuzlara sabretmek de sabra dahildir mesela. İşte İbrahim Ethem azıklarından bir tanesi buymuş. Sabır. O bineğe bugün muhtacız. Mesela diyor ki Hazret, benim diyor şükür adlı bir bineğim vardır. Nimete kavuştuğum zaman onunla nice nice menzilleri geçerim. Bak bir binek daha size. Şükür. İlk bineğiniz vardı. Şimdi ikinci bir şey daha geliyor. Yaya yapıldak yürüseniz bile, başkaları görmese bile aslında sizi alıp ötelere taşıyacak bineklerden ikincisi neymiş? Şükür. Şükür nimeti artırır. Ayet-i Celle ile sabit. Bir insan şükrederse nimeti artar. Daha evvel belki bahsettik. Her nimetin şükrü de kendi cinsinden olur. Sağlığın şükrü bedeni ibadet ve taate, Allah rızasına yönlendirmekle olur. Malın şükrü vermekle olur. Azaların şükrü o azaları hem helale yönlendirmekle hem haramdan uzak tutmakla olur. Huzurun şükrü işte kadrini kıymetini bilmekle olur ve artar gibi. İkinci binek neymiş? Şükür. Bir üçüncüsü. Bak bu işte zorların zoru. Diyor ki benim başıma bir iş geldiğinde, benim kusurum olmasa da, benlik bir durum olmasa da illa başıma bir şey gelirse o zaman derim ki olanda benim için hayır vardır. Rıza adlı bir azığım vardır benim diyor. Rıza. Cenab-ı Hak'tan razı olmak. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve gökte ne varsa hepsi onun. Sen onunsun. Sana ömrü veren o. Senin başına gelen, onun iradesi dışında başına gelmesi mümkün olmayan bir şey. O bir şeyin olmasını murad etti mi, sen ne yaparsan yap, onun öyle olmasına engel olamazsın. O bir şeyin olmamasını murad etti mi, sen ne yaparsan yap, o şeyi oldurmak için elinden hiçbir şey gelmez. O zaman rıza, dervişin hali, Allah'la aran nasıl? İyi demiş, nasıl olsun?
Hep onun dediği oluyor. Şimdi hep onun dediği olacak. Senin dediğin olmayacak. Bak bu da rıza azıkların en güzellerinden bir tanesi. Fakat burada da insanın kendine çok yüklenmemesi lazım. Her şeyden razı olacağım filan. Bu radiyeten merdiyye diyor ya. Razı olan, razı olunmuş o nefsi mutmainne ehlinin kârı. Fakat biz pek çok hususta olduğu gibi bir güzelliğin tamamını elde edemiyorsak bile azından hepten vazgeçmeme adına rıza hiç olmazsa taklidi yapmak borcundayız. Yoksa o rıza öyle kolay bir şey değil. Birisine demişler ki efendim filanca zat Allah-u Teala'nın her halinden razıdır. Hakikaten de razı. Allah'ın her halinden razı. Yalnız bir tek şeyi merak ediyor. Acaba Allah da benden razı mıdır? Değil midir? Bu sözün kendisine söylendiği zat irfan ehli birisi diyor ki olmaz. Razı olmayışından da razı değilse olmaz. Ondan bile razı olacak. Şimdi bunlar Evliya-i Kiram Hazarat'ın halleri. Ama biz de hiç olmazsa mevcut başımıza gelen yaşadıklarımızdan böyle bir eyvallah deyip razı olacak duruma gelebilmemiz lazım. Da bu eyvallah da öyle kolayla denilecek bir şey değildir. Birisi gelmiş de Hazrete, efendim demiş ben sizin dervişiniz olmak istiyorum. Evladım sen yapamazsın bu işi demiş. Efendim yaparım, yapmaya gayret ederim. Lütfederseniz ben sizin dervişiniz olmak istiyorum filan. Evladım demiş yani her şeye eyvallah diyeceksin. Bu dervişlik böyle bir şey. Eyvallah deyip razı olacaksın. Efendim yaparım demiş. Yavrum sen ısrar etme bak sen bunu yapamazsın falan. Yaparım, yapamazsın, yaparım. Mübarek en son dayanamamış demiş ki oğlum daha ben sana yapamazsın diyorum buna bile eyvallah diyemiyorsun. Öbür geri kalanlara sen nasıl eyvallah diyeceksin? Yani kapıdan girmeyi başaramadın da içeri girdikten sonraki ahvale nasıl eyvallah diyeceksin? En son Hazret öyle ikaz etmiş. O rıza kolay bir şey değil. Şimdi kabile reisi İbrahim Ethem Hazretleri ile böyle konuşuyor. Hani baştaki o alaycı tavrı var ya, cevapları aldıkça şaşkınlığa dönüşüyor. Çünkü Hazret öyle yenilir yutulur şeylerden bahsetmiyor. Sabır diyor, rıza diyor, şükür diyor. Bunlardan bahisle binek ve azık diyor. Demek ki o kabile reisi de bu işlerden nasipli bir adammış. Söz de çünkü herkese tesir etmez. Sormuş böyle bir merakla bu defa, alay etmek için değil de bu defa merakla soruyor. Diyor ki başka neyin var ey ihtiyar? Diyor ki bir de şu var diyor, benim nefsim dünyevi bir arzuya yöneldiği vakit, dünyadan bir şey istediği vakit ben onu ikaz ederim. Derim ki bak yaşı senden çok daha genç olduğu halde kabre girenler var. Her insan ölecek yaştadır. Aman ayağını denk al, bunlara talip olma. Bir de böyle bir azığım var deyince kabile reisi bakmış İbrahim Ethem Hazretlerine demiş ki Ey muhteşem pir diyor. Desene ben yanılmışım. Meğer senin bineğin varmış da asıl yaya olan benmişim. Var yoluna devam et. Sen bu zarif gönülle nasıl olsa muradına nail olursun. Bize de dua et diyor. Ah şimdi insanın bilmesi lazım. Böyle güzelliklere sahipsen, böyle güzel ahlakların varsa, Cenab-ı Hak'la böyle bir ünsiyetin, böyle bir hukukun varsa, sen zahirde azıksız gözüksen de, zahirde bineksiz gözüksen de, menzili maksuduna erecek kadar hem azık sahibisin hem binek sahibisin. Ama bütün bunlardan mahrumsan, zahirde onun da var olsa, bunun da var olsa, şunun da var olsa, sabrın, şükrün, rızan, bak bunlar yoksa aslında senin hiçbir şeyin yok demektir. Vesselam. Allah'a emanet erenler. Eyvallah.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.